Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, Bitcoin tarafında bir yatay hareketlilik sürecidir devam ediyor. Özellikle e, fiyat aralığı olarak konuşacak olursak altmış bin bandı çevresinde oldukça güzel yer edinmiş durumda. Küresel piyasada hafta kapanışları gelecek. Peki bu hafta kapanışlarıyla birlikte önümüzdeki hafta bizleri neler bekleyebilir? Bunlara bakacağız. Öncelikle tabii ki şöyle bir Dow Jones'la birlikte başlayalım. Dow Jones kırk bin bandının üzerine yerleşmeyi başardı. Bence bu oldukça bizim için önemli bir veri. Bundan sonraki süreçte tabii ki şu yükselen trendi korumasını e, bekleyeceğiz. Bu yükseliş trendi korunduğu sürece benim için aslında e, Dow Jones tarafında piyasaları tehdit eder bir durum olduğunu söylemeyeceğim. Ee, yine tabii bu alanda yükselen dip tepeler oluşturmaya başladık tekrardan. Bu da bizim için oldukça önemli. Günlük anlamda ortalamaların üzerinde seyrediyoruz. Piyasalara birazcık daha güven veriyor diyebilirim. Yine de, e, baktığımız zaman dolar endeksinde de aslında aynı durum söz konusu. E, dolar endeksi trend kırılımından sonra bir düşüş eğilimine girdi. Burada yüz bir bandı bizim için potansiyel hedef konumundaydı ve bu hedefe doğru ilerleyişini sürdürüyor. Özellikle yine hafta kapanışı olacak değerlendirecek olursak da teyitli bir kapanışı bu hafta itibariyle yapmış olacağız. Yani bu alanda aslında e, piyasalar için özellikle kripto para piyasasının da hani etkileyeceğini düşünürsek pozitif veriler e, var diyebiliriz bu alanda. Tabii dediğim gibi daha öncesinde de çok dile getirdik bunu. Küresel piyasadaki gelişmeler evet hani böyle anlık olarak bizleri etkilese de e, genel hat itibariyle bütün küresel piyasa ayı olsa da biz dediğim gibi boğa piyasasında olabiliyoruz. Tabii bunları da göz önünde, önünde bulundurmak lazım. Küresel piyasadaki bu toparlanmalar elbette kripto para piyasasına daha geç yansıyacaktır arkadaşlar. Ee, bunu da net şekilde söyleyebiliriz. Evet, Ethereum tarafına geçmeden şöyle bir altına bakalım. Çünkü altında yeni bir A T H seviyesi görüldü. Oldukça pozitif bir ilerleyiş devam ediyor. Özellikle haftalık bazda iki bin dört yüz elli bandının üzerinde kapanışlar geldiği sürece herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Günlük anlamda da burayı bir destek seviyesi olarak görmek lazım. Altında kapanışlar gelmediği sürece yine bu alanda trend yukarı yönlü korunmuş olacak. Ve e, hedefimizde iki bin altı yüz dolar bandı vardı. Bu hatta geldiğinde altın tekrardan konuşacağız. Dediğim gibi ben bu hatta kadar ilerleyişi net şekilde bekliyorum. Bu hat itibariyle altın tarafındaki yatırımcılarla tekrardan oturup altın tarafında mı kalınmalı yoksa diğer emtia türlerine e, para kaydırmak mantıklı mı? Bunu konuşacağımız bir alan yakın diyebiliriz. Doğalgaz tarafında iki dolar bandı üzerinde bir seyir gerçekleşiyor. Direnç hattından reddedik. Burada geçtiğimiz gün konuştuk. Şu iki yirmilerin bulunduğu bantlar iki yirmi dört, iki yirmi beş bu bant hattı bizim için bir direnç görevi gördü. Daha öncesinde de e, bu alanın üzerinde gelecek hareketlilik önümüzü birazcık daha açacaktır ve iki ellilere kadar hareketi devam ettirecektir. E, ben doğalgaz tarafında ucuz konumda olduğumuzu düşündüğüm için long pozisyon tarafına oldukça sıcak bakıyorum. iki dolar bandı civarı alınan pozisyonlarda dediğim gibi stop noktası giriş noktamız olan iki dolar bandı olmalı.
Evet, gümüş birazcık hareketlendi. Zaten gümüşün oldukça ucuz kaçtığını söylemiştik. Altında A T H seviyesi gelmişken gümüş tarafında da bu hareketli önümüzdeki süreçte, e, bekleyebiliriz. Gümüş tarafında da biliyorsunuz ne hedefimiz vardı? Şu otuz beş kırk bandı bizim hedef noktamızdı. Bu alana doğru ilerleyişin önümüzdeki süreçte devam etmesini bekleyeceğiz. Şu anda yirmi dokuz bandı bizim için önemli bir direnç hattı oluşturacak. yirmi dokuz hatların üzerinde kapanışlar gelmesiyle birlikte de şu artık otuz beş bantlarına göreceğiz. Muhtemelen bu şuna tekamül edecektir diye düşünüyorum. Altın tarafında iki bin altı yüz hattına geldiğimizde gümüş tarafında da bu otuz beşli bantları konuşuyor oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Takip edenler varsa, e, bunları kenara not alabilir. Dolar T L tarafı yükselişini net şekilde koruyor. Kırılımdan sonra hızlı ataklar gerçekleştirdi. Petrol tarafında ekstrem bir hareketlilik yok. Ee, bulunduğu trend alanı içerisinde devam ediyor hareketine. BIST tarafında ekstrem bir hareketlilik yok. Buradaki negatif tablo devam ediyor. O yüzden bir alım fırsatı görmüyorum. Önümüzdeki günlerde bir alım fırsatı, e, gelir eğer burada bir düşüş hareketliliği daha yaşarsak. Ee, yine devam edecek olursak Ethereum'a geçelim hızlıca. Ethereum tarafında ekstrem bir hareketlilik şu an için yok. Ee, önümüzdeki iki bin dokuz yüz hattı önemli bir direnç hattı. Bu direnç hattının üzerine atmadığımız sürece, e, piyasalarda net evet trend döndü, altcoin'lerin toparlanacağı bir süreç yaşandı diyemeyeceğiz. Aşağıda da özellikle iki bin bandı için konuştuk. Şu alan bizim için net bir alım fırsatı oluşturan bölge diyebilirim Ethereum yatırımı yapmak isteyenler için. U S D T dominans tarafında şu anda direnç bölgedeyiz. Bu hattın ikinci kez aşılması, e, yine Bitcoin ve kripto para altcoin'ler için, e, oldukça sarsıcı olacaktır. Bu hattı iyi takip etmeniz lazım. beş doksanların üzeri burada tehlikeyi masaya tekrardan sokmuş olacak. E, hemen şöyle market cap'lere bakacak olursak oradaki sıkıntılar da devam ediyor aslına bakarsanız. iki nokta bir trilyon doların altındayız. Burası net şekilde direnç görevi gördü. Bundan sonraki süreçte iki nokta biri takip etmeye devam edeceğiz. Total market cap'te total iki tarafına baktığımızda ise ben hala burada dokuz yüz yetmişli hattın üzerine atmadığımız sürece ekstrem bir hareketlik beklemiyorum. Ve zaten dikkatinizi çektiyse eğer, e, Ethereum tablosunda da benzer bir tablo izliyor Total iki verileri. O yüzden, e, Ethereum tarafındaki aslında hareketlilik kırılım burada altcoin'lerde pozitif yansıyacağını net şekilde gösterir. Ve önümüzdeki şekilde altcoin rallisinin işareti de bence şuradaki, e, kırılım, trend kırılımıyla birlikte olacaktır ve bununla tabii ki Bitcoin dominansı da örtüşür diye düşünüyorum. Bu kırılımla birlikte de şu hattı kıracağız ve bu hattın kırılımıyla birlikte de bir altcoin boğası, altcoin rallisi yaşamaya başlayacağız. Peki Bitcoin tarafında durum ne? Bitcoin'de bir yatay hareketlilik süreci var. Baktığımız zaman e, yirmi haftalık ortalamaların altında seyrediyoruz ve, e, şunu söylemek lazım. Bitcoin boğası itibariyle bu, e, Bitcoin boğasına geçtiğimiz yıllarda baktığımız zaman, yani özellikle iki bin on yılı sonrasında bu alanda, bu alanda, e, aslında yirmi haftalık ortalamaların altına ayı sezonları dışında düşmüyoruz. Yani burada aslında ilklerin olduğu bir, e, süreç de yaşanıyor. O yüzden destek dirençleri iyi takip edip, e, riskleri olabildiğince makul dağıtmakta fayda var arkadaşlar. Bunu net şekilde söyleyebilirim. Yani çok ciddi riskler almamak lazım. Özellikle borçla harçla risk alınacak süreçte olmadığımızı düşünüyorum. Ee, ben hala aynı görüşteyim. Bir boğa içerisinde net şekilde devam ettiğimizi düşünüyorum. Altcoin'lerde evet fazla ciddi ezilmeler gördük zirve nokta itibariyle özellikle. Ama, e, tabi bu da altcoin'lerin daha riskli, e, ürünler olmasından kaynaklı. Yani burada majör projelerle bir sepet yapsaydınız, e, daha az kayıplar görecektiniz veya komple majör tak-, e, sadece Bitcoin ağırlıklı takılmış olsaydınız, en majörünü tercih etmiş olsaydınız, e, burada ne görmüş olacaktık bu defa? E, kayıpların aslında çok cüzi miktarda olduğunu ve, e, yatırımcının oldukça rahat hareket ettiğini görüyor olacaktık. Yani aslında riskle orantılı kayıplar yaşandığını söylemek mümkün. Tabii şu önümüzdeki süreç içerisinde dediğim gibi, e, elimizdeki nakiti nerede değerlendireceğimizle alakalı sürekli sorular geliyor. Ben dediğim gibi bir miktar daha izleyeceğim. Eğer küresel piyasada bir sıkıntı daha çıkarsa, biliyorsunuz bir savaş ortamı var, bir virüs ortamı var yine maalesef. E, piyasada, e, piyasaların istemeyeceği her şey var. E, ve eğer bir düşüş dalgası daha getirirse ben bu düşüş dalgasını artık son alım fırsatı olarak değerlendirip, e, masaya dahil olacağım arkadaşlar. E, veya ikinci bir seçenekte yükseliş hareketliliğinde de, e, hala aynı seviyeyi takip edeceğiz. altmış sekiz bin iki yüz elli dolar bandını takip ediyor olacağız. Tabii bir de, bir de çizgi grafiği olarak değerlendirecek olursak şurada bir tepe görüntüsü, ufak bir tepe görüntüsü oluşturma potansiyeli var. E, bu tercih meselesi olur. Hani bu oldukça riskli bir, e, tercih olur. Ama değerlendirilebilir mi bu tepeyle birlikte? E, belki bu tepedeki hareketlilikle birlikte, e, bir değerlendirme yapılabilir. Ama dediğim gibi burada en garantili hareketlilik şuradaki tepe noktasının kırılımıyla birlikte olacaktır. Ben garantili işlem almak istiyorum hocam diyenler için net şekilde uzun zamandır aynı seviyeyi paylaşıyorum. Net şekilde uzun zamandır şuradaki tepe noktasını konuşuyoruz. Daha doğrusu önce şurayı konuştuk. Sonra geldik burayı konuştuk. Sonra geldik şimdi burayı konuşmaya başladık. Ee, bakalım. Ee, bu hattın kırılımı dediğim gibi net şekilde bir, e, sert boğa hareketini, hatta altcoin rallisini başlatacak hareketlilik olacaktır. Evet, onun dışında piyasalarda ekstra bahsedebileceğim bir şey var mı? Sanırım yok. Dediğim gibi açıklama kısmında da Quantfury linki var arkadaşlar. O linkten kayıt olursanız da, e, kriptoloji davet kodunu yazarak kaydolursanız da iki yüz elli dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Ee, özellikle e, doğalgazda, altında vesaire işlem açmak isteyen arkadaşlarım için oldukça kullanışlı bir platform diyebilirim. E, en azından bir deneyimlemenizi öneririm. Ve yine bir diğer hususta tabii burada, e, altını niye mesela buradan alacaksın? Mesela buna da aslında ayrıca bir değinmek lazım.
Şöyle mesela hemen altın tarafına geçin. Hatta grafiğe gerek yok. Şöyle direkt anlatayım. Ee, arkadaşlar mesela diyelim ki altın şu anda nerede? Çok ciddi zarar ihtimali olan bir ürün mü? Değil. Altın tarafında o yüzden kaldıraç kullanmak öyle sıkıntılı bir iş değil arkadaşlar. Her zaman söyledim bunu. Altın tarafında iki kaldıraç kullan. Altının yüzde elli düşme ihtimali var mı bu piyasalarda? Yok. Yani şu anda altının onsu iki bin beş yüz dolar. Yarın bin iki yüz elli dolar olma potansiyeli var mı? Yok. O zaman burada büyük bir fırsat var mesela. Altını sen gittin aldın iki bin beş yüz dolar. Yarın üç bin dolar olduğunda ne kazanacaksın? Sadece yüzde yirmi. Ama sen altını iki kaldıraçla alırsan iki bin beş yüz dolar risk barındırıyor mu? Barındırmıyor. Niye? İki kaldıraç yüzde elli düşmez altın asla. E ne yapmış oluyorsun? üç bin dolara gidip sattığında yüzde kırklık bir kar elde etmiş oluyorsun. Ha, baktığımız zaman işte açılış, kapanış vesaire bunun yüzde beşini altısını e, orada kaybettiğini varsayalım. Açılışlarda, kapanışlarda. E ne kaldı? yüzde otuz beş. Yani sen yüzde yirmilik karını bir anda hop yüzde otuz beşlere çıkarmış oluyorsun. Şimdi ben bunu diyorum diye altında özellikle yüklü kaldıraç kullananlar olabilir. E, bunların arkadaşlar daha önce tecrübeli arkadaşlarımız var arasında yirmi kaldıraç vesaire denemeyin lütfen, rica ediyorum. yüzde beş düşüşleri, yüzde on düşüşleri altın tarafında görürsünüz. O zaman dediğim gibi e, bu düşüş hareketleri sizi oldukça fazla üzer. Bundan dolayı ne yapmanız lazım? Altın tarafında arkadaşlar e, birazcık daha güvenilir bir yatırım olarak düşünüp güvenilir yatırımlarınızı e, bu alanda tutmak istediğiniz için riski artırmamanız lazım o kadar fazla. Çünkü altın alıyorsan güvenilir yatırım yapmak istiyorsundur. Bu güvenilirlikteki karı bir miktar artırmak için dediğim gibi kaldıraç güzel bir mantık. Ama e, orada da ölçüyü kaçırırsanız maalesef istediğinizi bulamazsınız. O zaman daha da riskli bir yatırım haline gelebilir. Yani o zaman Bitcoin çok daha e, akıllı, mantıklı bir yatırım haline gelmiş olur sizler için. Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz.